Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunuyor. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Arrow. Orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Will, keskin nişancımız.
Çiki çik.
Junko, güçlü adamımız.
Ha, özür dilerim.
Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Stork, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radar. Biz Fırtına Şahinleriyiz ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Woohoo!
Fırtına Şahinleri.
İşte kaçıyorlar.
Kaçamazlar. Herkes sıkı tutunsun. Yüksek hız turbosunu başlatıyorum. Beni izleyin.
Dostum kondorum nerede?
Onun için endişeleniyorum.
Ben de. Kondor ne zaman bozulsa onunla beraber yıkılıyor. Ama bu...
Stork, eminim turboyu bir şekilde tamir edebiliriz.
Zaten tamir edildi. Hem de bin kere. Bu uçaktaki her şey ölüm tuzağı. Acil durum sprintleri balçık dolu. Sifonu çektiğinizde yüz volt gücünde gerilim oluyor.
Oh, ah!
Ha, evet, tamir etsek fena olmaz.
Ve her zaman kim acı çekiyor? Ben! Eğer bir şey daha kırılırsa ben...
Aa, yapma, sakin ol. Sadece yedek gücü çalıştırmamız gerekiyor, o kadar. Junko?
Hemen gidiyorum. Ah!
Tamam, tamam, tamam. Kırılan her şeyden uzaklaşmam gerekiyor. Mutlu yerime gitmem gerekiyor.
Tamam tamam, onu sana getireceğiz. Radar.
Merak etme dostum. Trans kaskından döndüğün zaman gemiyi tanıyamayacaksın bile. Yeni gibi olacak. Söz veriyorum.
Unutma, söz verdin.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs>
Ha, ben Wayside'da satış müdürü asistanıyım. Sizin için ne yapabilirim acaba, söyler misiniz?
Biz sadece tamir garajını arıyorduk.
Size memnuniyetle yolu gösteririm. Çok güzel bir kestirme yol biliyorum. Yeni gemilerin bulunduğu yerde.
Vay canına.
Çok güzel.
Varlar.
Bunu beğeneceğinizi tahmin etmiştim ve bu yeni...
S S L beş elli değil mi?
Gerçeği Pilot ve Gemi dergisindeki fotoğraftan daha da güzel. Bakın.
<laughs> Ha çocuklar, yanında oda spreyi de veriyorlar.
Pekala, geminin içine bakmaya ne dersiniz?
Bir dakika durun bakalım. Kondor biraz yaşlanmış olabilir ama... Hı? Hı. Hey!
Ha?
Ya yapma. Bakmanın ne zararı var ki?
Hmm.
<laughs> Değiş tokuşunuz kabul edildi. Şimdi yepyeni bir geminin sahibisiniz.
Aa!
Kondoru takas ettiğimize inanamıyorum çocuklar.
Evet, o adamı bu güzelliği bize vermesi için kandırdığıma inanamıyorum. Transın bittiği zaman bana bir gökçakı borçlu olacaksın.
Neden bekleyelim? Ha Çiki.
Ciao.
<laughs>
Kabul etmeliyim ki Kondor'da olan o tuhaf koku burada yok. Ü, boş verin. Gizem çözüldü.
Ah, Stork buna bayılacak. Şu tarayıcıya bir bakın. Kondor'unkinden çok daha modern.
Vay canına, şuna bakın. yüz elli tik uzakta olan araçları görebiliyor. Kimin kullandığını da gösteriyor.
Sikronyalılar.
Deneme sürüşünü kim yapacak?
Ha?
Endişelerim vardı ama bu gemi harika. Her şey harika. Çalışıyor.
Havada kaldı. Junko, korunmamız için ateş et. Oh!
Sorun değil. Aa, sorun.
Bu gemi yepyeni olabilir. Ama yepyeni bir çöp yığını.
Aa, bunu sadece biz fark etmemişiz.
Ee, Ben bunu yapamam. Stork'u uyandırmamız gerek.
Sence bu iyi bir fikir mi? Kondor'u bu gemiye takas ettiğim için o biraz kızabilir değil mi?
Ee, sen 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 sen. Sen ne dedin? Birkaç dakika yokum ve sen ne?
Oo. Stork, bu senin için iyi bir zaman olmayabilir. Ama saat on bir yönünden düşman geliyor.
Aa. Aa! Aa! Sevgili gemim gitti. Ne önemi var? Aa! Aa! Tamam, önemini anladım. Aa, hadi. Evimizi nasıl takas edersiniz? Kondor Stossel beş bin yarışmasını on iki saatte kazanan gemi unuttunuz mu? Delireceğim.
Ama o yüz yıl önceydi.
Hayır, yüz on yedi yıl ve rekoru hala kırılamadı.
Ama Stork, Kondor hakkında sürekli şikayet ediyorsun.
Çünkü şikayet etmeyi seviyorum. Ben Kara Vadi'de ineyim lütfen.
Onu geri alacağız. Konuşmayı bana bırakın, tamam mı? Ha, yapma! Neden geri vermiyorsun?
Öncelikle gemiyi size verdiğim zamanki hali ve şimdiki durumu aynı değil, tamam mı?
Ha, hadi ama alt tarafın birkaç çizik değil mi? <laughs>
Ve size geminizi geri vermek istesem de veremem. Onu sattım.
Ne?
İnanın ben de istemedim. Öyle bir gemiyle hayatınızda bir kere karşılaşırsınız çünkü.
Aa, evet, biliyorum.
Ama alıcı gerçekten çok kararlıydı. Adını söylemedi ama çok ikna ediciydi.
Patron, sanırım ışıkları açmam gerekiyor.
Hmm, çok güzel. Ve bana ait.
Yeni haber mi?
Aa, eh, eh, zaman kodunu takip ederek Kondor'u bulabilme ihtimalimiz var.
Harika. Kod nedir?
Kim bilir? kırk altı basamaklı bir sayı ve sadece gemi sahibinin kartında yazılı. Kart da Kondor'da.
Ha, şu sayı mı? bir dokuz sekiz üç yedi altı beş yedi iki dokuz sekiz dört yedi iki sekiz sekiz dört altı beş beş dört üç iki bir sekiz altı yedi beş sekiz dört üç iki altı yedi dört üç altı beş yedi üç sekiz yedi beş altı dört üç sekiz.
Takip cihazına göre Kondor'un burada olması gerekiyordu.
O zaman nerede? Bir tek o eski çirkin var.
Ee, çocuklar, bu Kondor.
Bak.
Ve bizi selamlıyor.
Parti için mi geldiniz? Tam zamanında.
Albay!
Bugün aslında daha çok kaptanım. Koleksiyonumun en yeni parçası ünlü Kondor.
Ha?
Oo, güzel.
Aa, siz şeref misafirleri. Siz olmadan bu parti olmayacaktı. Değişiklikleri nasıl buldunuz?
Gemimizi geri istiyoruz.
<laughs> Sanırım talep etme hakkına sahip değilsiniz. Hmm.
E, talep mi? E, hayır, ben daha çok anlaşma yönünde düşünmüştüm. E, Kondor için yarışabiliriz.
<laughs> O zaman risk almayı seviyorsunuz derim.
Belki. Ama kazanırsak Kondor'u geri alırız, tamam mı?
Ben kazanırsam ikisi de benim olur.
Ee, e, anlaştık.
Sanırım albay düşündüğü kadar zeki değil.
Öyle mi? Kondor yeni hurdamızdan çok daha hızlıdır.
Evet öyle. Yüksek hız turbosu çalıştığı zaman.
Bekle, bekle. Tamam, turboyu çalıştır ve onu geride bırak.
Evet.
Hı?
Durun. Biz onları geride bırakmayacak mıydık?
Teşekkür ederim. Sanırım Kondor'a yeni bir hız turbosu aldığımı bilmiyordunuz, öyle değil mi ha? <sighs> Neyse, önemli değil. Sonuçta tamir ettirdim ve bir şey olmadı. Gök sosisi. Hmm. Çok leziz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ha, merak etme, her şeyi düzeltecek bir fikrim var. Ya çift ya hiçbir şey, ha? Tamam tamam, düşündüğüm kadar iyi geçmedi. Ne yapayım ki?
Oh, katılmıyorum. Sizi özel uçak hizmetlilerim olarak kazandığım için çok memnunum. Dostlarım, ben her zaman Atmos hava hızı rekorunu kırmak istemişimdir. Bu nedenle Kondor'u aldım ve eski haline getirdim. Aynı zamanda bu geminin saatte dört bin iki yüz tikle ilerlemesini sağlayacak bir hız kristali yerleştirdim.
Delirmiş. Böyle bir hızla Kondor ikiye ayrılır.
Fırtına Şahinleri, hizmetlerinizden memnun kaldım doğrusu. Ah, sanırım nereden çıkmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ben tarih yazmaya gidiyorum.
Bizim gemimizde değil.
Tüm misafirler ve hizmetliler gemiyi terk etti.
O zaman başlayalım ve tarih yazalım. Dikkat fırtına tavukları. Gün batımında S S L beş yüzü sarayımın önünde bekliyor. <laughs>
Sizce albay burada olduğumuzu biliyor mu?
Kondor'un tarihini biliyor olabilir ama bu gemiyi bizim kadar tanımıyor.
Turboyu çalıştırın. Azami hız. Gemide birileri var. Onları bulun. Neden burada olduğunuzu açıklamak için üç saniyeniz var. Yoksa sizi aşağı atarım. Ama onu zaten yapacağım. <laughs>
Dur. Biz bunu görmek için burada olmak istedik. Tarih yazıyorsunuz albay.
Hmm. Aha, evet, haklısın. Pekala, kalabilirsiniz. Azami hız hemen.
Bakamayacağım.
Çok hızlı gidiyoruz. Kondor buna dayanamaz.
Sorun değil. İşte gidiyoruz. Bu çok normal, yavaşlamayın. Öyle devam.
Başarmak üzereyiz. Ah! Biraz yavaşlasak iyi olacak galiba.
Kaptan, olmuyor. Yavaşlayamıyorum.
Pekala. Bana ne söylemeye çalışıyorsun ahmak?
Oh. Ah! <laughs>
Söylemeye çalıştığı şey, eğer durmazsan kondor düşecek.
Hayır. Gemim. Gemim.
Gemin? Bu benim gemim, unuttun mu?
O zaman onu kurtarmaya çalışsana.
Hmm, sadece bir gemi. Bir sürü gemim var.
Sadece gemi mi dedin? Hemen Kondor'dan özür dileyeceksin.
Öyle mi? Yoksa ne olacak?
Aa! Aa!
Aa!
Aa! Hadi bebeğim, hadi.
Aha, sanırım gemiden atlama zamanı geldi.
Bir kaptanın gemisiyle battığını sanırdım ben.
Öyle mi? Ben, e, ben artık kaptan değilim. Hurdanızı geri alabilirsiniz.
Harika. Kontrol dizini bozuldu. Her şey bozuk. Hepimiz mahvolduk. Ama yine de dümenin başında olmak çok güzel.
Ben henüz pes etmeyeceğim. Kondoru yavaşlatmanın bir yolu olmalı.
Aa, evet, şey... Eğer bir şekilde iniş donanımını indirebilirsek biraz ağırlık yapmış oluruz. Ama kontroller çalışmıyor, manuel yapmamız gerekecek. Emniyet paraşütlerini deneyebiliriz ama devreler dondu. Yani geminin dışından serbest bırakmamız gerekecek. Aynı zamanda motor odasındaki hız kristalini çıkarmamız gerekiyor.
Çok mu sıcak, bana mı öyle geliyor? Aa!
Motor odasında da şu an cehennem sıcağı var. Bunların hepsini yaparsak yine de kurtulamama ihtimali var.
Sadece bir krank kaldı. Ama nerede? Ah! Ben iyiyim. Hem de çok iyiyim.
Evet.
Hayır. Onları doğru sırada çıkarmamız gerekiyor. Yoksa her yer havaya uçar.
Tamam. Önce hangisi?
Kırmızı. Hayır dur. Mavi. Ee, yoksa kırmızı ve mavi miydi?
Hadi deneyelim.
Radar eğil. İşte sonuncusu.
Aa, evet. Oo!
Oo! Merhaba.
Şuna bakın, ne güzel asılı duruyorsunuz öyle. Neden hep kolay işler size kalıyor?
Ah. Ah. Hala burada. Hala burada. Hala burada. <laughs> Hem hayattayız, hem de yeni hava rekorunu kırmış durumdayız.
Evet.
Bunu yapabileceğini biliyordum bebeğim. Mua! Şimdi izin verirseniz.
Ah, odamı kokulu bir peynir dolabına çevirdiğine inanamıyorum.
Evet, aslında çok şanslısın dostum.
Albayın zevki kötü olabilir ama Kondor'da birkaç harika değişiklik yapmış.
Aslında küçük felaket hız eğlencemizden sonra her zamankinden daha kötü durumda ama seni yine de çok seviyorum.
Her şeyin şikayet edebileceğin hale dönmesine çok sevindim.
Hayır, her şey değil. Bu alarm ışığı hiç çalışmamıştı.
Peki ne işe yarıyor?
Bilmiyorum.
Hayır.
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi hatırladım.